Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyi sayılırım artık. Ee, üç dört gündür video çekemiyordum. Ee, çekemememin sebebi de genel olarak ev işleriydi. Yani böyle tabii ki de temizlikten bahsetmiyorum. Böyle kurulacak eşyalarımızın falan olmasıydı. Ve hafta sonunun araya girmesiydi. O eşyaların beklemesiydi falan derken e, anca dün halledebildik işlerimizi. Ee, şimdi cumartesi günü biz dolaplarımızı aldık. Ya birini daha önce almıştık. Diğer dolabı da işte vestiyer gibi kullanacağımız dolabı da cumartesi günü aldık. Dedik ki cumartesi günü alırız, kurarız. Daha sonra işlerimiz cumartesi günü biter. Sadece böyle küçük işler kalır diyorduk ama öyle olmadı. Hiçbir zaman evde planlanan, planlanan gibi olmuyor zaten maalesef. Biz böyle saat sekiz dokuz gibi evden çıktık. Hani işlerimizi halledelim diye. dört beş saat araba bulamadık. Yani kendi arabamızdan bahsetmiyorum. Böyle Ikea'dan aldığımız dolapları e, Ekstra araba kiralayıp getirebilmek için. Çünkü hani bayağı uzunlardı, arabaya sığmıyordu. Ama cumartesi günü çok yoğun olduğunu unutmuşuz genel olarak. Çünkü hem IKEA çok yoğundu. E, IKEA yoğun olduğu için de insanlar hep araç kiralayıp gidiyorlardı böyle dolap aldıkları için. Ve biz bunu tamamen unuttuğumuz için biz de mağdur kaldık o gün. üç dört saat dışarıda bekledikten sonra, araba bulmayacağımıza emin olduktan sonra bir hayal kırıklığıyla eve geldik. Bir tane buldu Serdar. Gittik ama biz gidene kadar e, maalesef biri almış. O yüzden onu da alamadık. Daha sonra üç dört saat daha geçti işte. Derken bir tane bulduk saat üç gibi falan. Sonra almaya gittik. Arabayı aldık işte, e, gittik. Tam yolda e, kayınbabam aradı. Bir tane düğün varmış işte Serdar'ın Artvinli e, bir akrabasının. Oraya gidilmesi gerekiyormuş. Biz bunu tamamen unuttuğumuz için o gün hemen eşyaları alıp eve bırakıp hazırlanıp düğüne gittik. Düğüne gittiğimiz için de o gün işleri yapamadık. Dolap, kurulum vesaire hiçbir şey yapamadığımız için pazar gününe kaldı. Pazar günü de yasak olduğu için öyle şeylerin pazartesiye kaldı ve dün yani sekizde başlıyor hani bu iş aletlerini kullanabilme saati. sekizden akşamüstü sekize kadar tamamen kurulum işiydi. İşte böyle toparlama işi, işiydi, düzen işiydi falan, onları hallettik. Ee, ona kadar da işte bu buralarda delikler falan vardı. Serdar onları kapattı falan, onlarla uğraştık. Onda yemek yiyebildik. on bir on iki gibi uyuduk. O yüzden sabah maalesef ki geç kalktık. Normalde üç üç buçuk gibi kalkıyorduk. Yine ben alarm kurdum ama hiçbirine uyanamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. altı buçukta uyanmış oldum. Daha sonra işte Serdar'ın kahvaltısıydı, hazırlığıydı falan derken o işe gitti. Ben de birazcık kendime geldim. E, duşmuş almıştım. Öyle yani sonra birazcık işte suydu, kahveydi birlikte yaptık. Birazcık da elime yüzüme bakım yaptım. Bakım dediğim de yani birazcık renk gelsin diye. Şimdi de temizlik işine girişeceğim. Çünkü dediğim gibi dün bayağı bir geç olduğu için süpürge falan çalıştıramadım. Yorgun olduğum için de işler bugüne kaldı. Birlikte onları yaparız diye düşündüm. Yani genel olarak vlog temizlikten oluşacak. Ders falan çalışmayacağım. Böyle o zaman temizliğe girişelim.
Hem dinlenme molası hem de kahvaltı molası vereyim dedim. Şöyle beş on dakika bir mola.
Ay şimdi böyle güzel gözüküyor ama ortası boş kaldı ya. Tek bundan küçük tepsim yok. İnşallah diyorum ben, e, değişik bir şey olmaz. Tadı güzel olur. Öncekinde nasıl tutturdum anlamadım. Herhalde daha fazla yapmıştım. Bakalım çıkınca göreceğiz nasıl olacak. Şimdi şöyle dedim ki beş on dakika oturayım. Burada da dert yanayım dedim. Bence çoğumuzun derdi de bu yani. Hani mesela ya bence öyle. Bilemem tabii. Şimdi mutfağa ne kadar geç girersem o kadar çabuk hallediyorum işimi. Ama ne kadar erken girersem de o kadar geç hallediyorum işimi. Yani ben anlamadım ki. Diyorum ki bugün erkenden gireyim, yemeğimi yapayım, bulaşığını yıkayayım. Sadece yemek bulaşığı, hani tabak çanak olsun diyorum yani. Yine saati dört beş ettim yani. Kaçta girdim hatırlamıyorum ama en az iki saat, iki buçuk saattir mutfaktayım. Yani anlamadım. Bu mutfak işi asla bitmiyor. Ve ev işi de aynı şekilde. Mesela evi temizlerken sadece sileceğim ve süpüreceğim diyorum mesela. Dolap içine girmeyeceğim diyorum. Mesela şu dolabın içinden bir şey alacak oluyorum. Hafif dağılmış olsun, onu toplayayım, bunu toplayayım derken akşam oluyor. Evde durdukça ev işi bitmiyor. Ben bunun kanaatine vardım. Çünkü biz Türkiye'deyken ben çalışıyordum mesela, öğretmendim. Ee, tabii ki de anneme okuldan gelince falan yardım ediyordum. Ve biz hani e, iki kişi ben evde olduğumda bence bir iki saat, bir iki saatte hallediyorduk. Ama yaz ayı geldiğinde akşama kadar biz temizlik yapıyorduk. Ben anlamıyorum yani bu iş nasıl yürüyor. Bugün mesela hiç kendime vakit ayıramadım. Güya hani temizliği yapıp bitirip hani birazcık dinlenecektim. Hani bugün Almanca'da çalışmayacağım dedim.
Neyse yarın artık inşallah. Ben de şurayı toplayayım. O zamana kadar yemeğim belki fırından çıkar. Pilav yapacağım bu arada. Sadece düz. O şekilde. Sunumum tabii ki de mükemmel olmasa da tadının iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, söylerim zaten nasıl olmuş diye. Tam işim bitti diyordum. Biter mi? Bitmez. Ee, dün dediğim gibi kurmuştuk zaten bu vestiyer olarak kullanacağımız dolabı. Ancak tam sabit olmadı. Her şeyi plastikten yapmışlar. Ee, herkes daha rahat kurabilsin diye. Ancak hani plastikten kurunca da sabit olmuyor. Mesela kapağı öne doğru bakıyor birisi. Ee, yani belli, tam tutmuyor arka tarafı. Duvara sabitlemek lazım. Sabitliyoruz, geri çıkıyor. Yani anlatamadım ama hani bir tane plastikten çivi yapmışlar. Onu arkaya doğru ittirin diyorlar. İttirince de duvarla mesafe oluyor ve öne doğru bakıyor. Yani düşebilir yani üzerimize. Ve ben bunun içerisine iş malzemeleri, ütü ve süpürge koyacaktım. Hani onların da zarar görmemesi gerekiyor. O yüzden işte babamla falan konuştu Serdar. Oraya bir tane sistem yaptı. Yani sistem dediğim de hani hep, hepimiz yapıyorduruz zaten. Bizim Türkiye'deki evde de vardı. Ama nasıl yapacağımızı bilmiyorduk tam olarak. Çünkü bir tarafı duvarın suntaydı. Neyse artık onu işte yaptık şimdi. Komple dolabı boşalttık ve tekrar şimdi döşeyeceğiz. Şimdi boş halini göstereyim. Daha sonra da dolu halini gösteririm. Dediğim şeyler bunlar. Şu beyaz şeyleri yapmışlar ve bu yuvarlaklardan plastik bir tane çivi gibi bir şey sokuyorsunuz ve hiçbir şekilde sabit olmuyordu. Biz de şu demiri yaptık. Ekstra şuradan bir tane daha sabitleme yaptık. Yani onu yapmıştık ama o tutmadığı için bir de oradan yaptık. Öyle yani. Şuraya da işte e, süpürge yerim var. Buraya da ütüyü falan koyuyordum. Ütüm benim ayaklı olduğu için bu şekilde. Şimdi de dolu halini göstereceğim.
En son hali bu şekilde. Yani bu kadar toplu oluyor. Bizim de amacımız zaten böyle hani sürekli kullandığımız, elimizde, elimizin altında olmasını istediğimiz malzemelerin toplaması için bir dolaptı. Bu bizim işimizi gördü. Yani çok yani sağlam gelmese de bizim gözümüze biz bir şekilde sabitledik artık ya da sağlamlaştırdık. En azından ütüyümdür, işte süpürge makinamdır ya da işte iş malzemelerini topladı. İyi oldu. Ya bu şekildeydi bugünkü videom. E, kaç gündür çekmediğim için zaten böyle bir buruktum. Bugün kendime geldim. Yani işte yapmak istediklerimi yaptım. Videoyu da çektim. Güzel oldu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.